Arkadaşlar merhabalar. Panpan TV'ye hoş geldiniz. Bugün sizlere Hot Wheels'in Superman ve Batman araçlarından oluşan serisini tanıtacağım. 5 tane farklı aracımız var. Gördüğünüz gibi. Ve bu paketi beraber açacağız. Sizlerle beraber açacağız. Batman ve Superman'in hem kendi araçlarını hem de Batman filminin ve Superman filminin polislerinin araçlarını görebilirsiniz bu seride. Bakın gördüğünüz gibi orijinal bir ürün. Evet, Batman ve Superman burada. Bu herhalde burada bir kadın var ama Wonder Girl mu? Wonder Woman mı? Wonder Woman olabilir galiba. Eğer ben doğru bilmiyorsam yoruma yazarsınız. Gördüğünüz gibi Batman ve Superman diye yine logosu var burada. Birleştirilmiş bir logo var burada, bakın görüyorsunuz. Hem Batman hem de Superman logosu iç içe. Şimdi ben bu ambalajı açmaya başlıyorum. Bakalım araçlar nasıl, kaliteleri nasıl? Hep birlikte görelim. Şöyle birazcık yırtarak açmak zorundayım. Evet. Oh, <laughs> açtım. Şimdi bunları çıkartalım. Evet. İşte burada arabalarımız burada. Hemen üstte bir polis aracı var. Tabii ki Batman filminin Gotham şehrinin bir polis aracı. Gördüğünüz gibi filmi eğer izlediyseniz bu aracı hemen tanıyacaksınız. Gerçekten çok şık bir araç. Sanıyorum markası da Dodge olabilir. Sanki bana öyle geldi. Dodge marka olabilir bu. Evet, görüyorsunuz şimdi daha net. Dodge olabilir. Bence çok güzel bir polis aracı. Şimdi onu buraya koyalım. İkinci araç olarak da yine bir polis aracı var ama bu polis aracı da Superman'in olduğu şehrin polis aracı galiba, değil mi? Evet, bakın bu da aynı Dodge Metropolis yazıyor burada gördüğünüz gibi. Evet. Beyaz bir araç. Evet, bunu da diğer aracımızın yanına koyalım. Bu da çok güzel.
Şimdi şurada Superman'in bir aracını görüyoruz. Aslında bir American Muscle şeklinde yapılmış bir araç. Mavi, sarı renkli, limon sarısı renkli camları var. Gördüğünüz gibi motoru önünde ve nikelaj kaplı. Bence çok başarılı bir çalışma yapmış Hot Wheels bu seride. Onları tebrik ediyoruz. Kırmızı jant kapaklarını ve siyah ve kırmızı jant kapaklarını görüyorsunuz. Ve burada tabii ki kapısındaki Superman'in logosunu görüyorsunuz. Bence çok başarılı gerçekten, çok güzel bir araba. Benim oğlum da bunları çok sevdi. <laughs> Eminim sizler de çok seveceksiniz bunları. Bakıyorum. Gerçekten çok şık bir araba olmuş. Tebrik ediyorum. Onu da buraya koyacağım. Tabii burada en önemli araç bence. Sizce? Tabii ki Batman'in efsane Batmobile'i. Görebiliyor musunuz? Siyah. Belki çok detayları göremiyoruz siyah olduğundan dolayı ama bakın çok güzel, gerçekten çok güzel, çok orijinal. Kocaman, arkada kocaman lastikleri var. Önde daha ufak boy lastikleri var. Ama tabii ki bu Batman'in aracı birçok yeteneğe sahip. Hatta bilmiyorum takip ettiniz mi? <laughs> Batmobile bizim yeni inşa edilen 3. Boğaz Köprüsü'nden geçmişti. İşte bu araçtı o. Gördüğünüz gibi çok güzel bir araç. Çok fantastik bir araç. Ama işçilik mükemmel. Bunu söyleyebilirim. Kalite de mükemmel. Hot Wheels yine bu seride bütün hünerini ortaya koymuş bence. Tebrik ediyoruz. Son olarak da Wonder Woman aracını görüyoruz. Böyle bir kiremit rengi ya da kahverengi bir araç. Gördüğünüz gibi kapısında da bir W yazısı var Wonder Woman'ı anlatmak için. Üzeri kavun içi bir turuncu bir cam var üzerinde. Yine arka lastikler kocaman, ön lastikler daha küçük. Arkadan baktığımızda bana bir arabayı hatırlatıyor ama tam olarak hangi araba olduğunu ben anımsayamadım ama belki sizler biliyorsunuzdur. Eğer biliyorsanız bunu yoruma lütfen yazın. Ben de öğrenmiş olayım. Evet, önden baktığımda da hiçbir araca benzetemiyorum açıkçası. Çok değişik, orijinal bir araç olmuş bu gerçekten de. Bilmiyorum, ben çok beğendim arkadaşlar. Araçların hepsi bence birbirinden çok güzel. Hot Wheels'in en güzel serisi olduğunu artık ciddi ciddi düşünüyorum. Sizler de beğendiyseniz ya da en çok hangi aracı beğendiyseniz lütfen yoruma yazın. Ben de bunu bilmiş olayım. Şimdi bakalım bu araçlarımızın hepsini evet buraya koyduk.
Bakalım bunlardan gidişlerini bir görmek istiyorum. Ben nasıl gittiklerini merak ediyorum. Bakalım, Superman aracı çok iyi. Evet, polis araçları zaten her zamanki gibi hızlı olmak zorunda. Burada da Wonder Woman aracını görüyorsunuz. Çok hızlı bir araç. Tabii ki en sona Batmobile'i ayırdık. Batmobile gerçekten çok hızlı. Bir kere daha göstermek istiyorum size bunları. Evet, şurada Batmobile, burada Wonder Woman aracı, polis aracı, Batman'in polis aracı ve tabii ki Superman. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Umarım oyuncakları çok beğenmişsinizdir. Ben gerçekten çok beğendim. Özellikle Batmobile harika. Ve Wonder Woman aracı da çok güzel. Tabii ki Superman'in aracı ve Gotham şehrinin ve Superman'in olduğu şehrin polis araçları da çok güzeldi. Herkese, hepinize iyi eğlenceler diliyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bizi izlemeye devam edin.